Ben hakaret demedim, yalandan konuşturma. Ya tut, kırma ağzını. Kardeşim, ben bu aynı otobüste buraya kadar geldim.
Tamam.
Aynı kartımı, aynı otobüs, kırk üçten kalkıyorum.
Hangi otobüste geldin? Hangi otobüste? Bundan mı geldin?
Tamam.
Bununla, evet, aynı otobüste geldim.
Bu otobüste geldin.
Aynı otobüste.
Ya bu otobüste mi geldin?
Bu otobüste geldim.
Samsun'da eşinin HES kodu ile otobüse binmeye çalışan vatandaş, otobüse alınmayınca görevlileriyle tartıştı.
Arkadaşlar bu otobüste mi geldi bu adam?
Sen sabah geldim, sabah.
Ya şu elini ayağını uzak tut
Saat onda geldim.
Tamam.
benden. Arkadaş
Senle geldim.
Şöyle bir
uzak dur benden. Ağız
Senden sonra da
Tamam, şöyle şöyle bir uzaklaşın.
maskeni kapat. Şu maskeni bir kapat.
yanlışlıkla ya
Tamam, şöyle bir uzaklaşın.
Yeter artık ya.
artistlik yapma lan.
Şöyle bir uzaklaş.
Artistlik yapma, el kol hareketi yapma.
Sen geç.
El kol hareketi yapma.
Ya ya.
İlkadım ilçesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi önünde bulunan durakta meydana gelen olayda bir tane ulaşım kartları olmasına rağmen iki kişi otobüse binmeye çalıştı. Görevlilerin kendilerini otobüse almak istememesine sinirlenen aile etrafa hakaretler savurdu.
Kalkıp demediğini bırakma sabahtan. Ne şerefsizimiz kaldı ne şeyimiz.
Ne söyledim lan sana? Ne söyledim?
Beyefendi şöyle uzaklaşın.
He?
Uzaklaşın.
Niye uzak?
Geç araba, arabana geç, arabana geç. Araba araba değil hocam ya.
Gel gel, gel burada adam var gel. Gel abi misin şerefsiz üstünü öğren.
Ne yap ya?
Adam söylesin hakaret.
Bak bak konuştuğunu görüyor musun? Bak konuştuğunu görüyor musun?
Yalan söylüyor.
Arabaya geç. Yeter abi ya.
Olayı görüntüleyen habercilere de engel olmaya çalışan aile, olay yerine gelen polis ekipleri tarafından müdahale edilerek sakinleştirildi.
Ya sen kadınsın, ona bir şey demiyorum.
Küfürlü konuşuyor. Biz söylüyoruz yani.
Ama bana orada davranışın yanlış. Abi bak yanlış. Bak bilemedim. Bilemedim, açtım. Abi bak ben yaptım hareket şu.
Yok yok. Niye istiyorsun? Niye istiyorsun? Beni buraya senin otobüsün getir. Sen getir. Anlama. Bak şimdi başka bir şeyle alakası yok. Ben sana diyorum ki madem sen benden hep kodu istedin. Niye getirdin beni buraya?
Önceki adam hata önceki adam hata yaptıysa
Bıraksaydın orada. HES kodu istiyorsa benim yani O zaman göstereceğim kartım yok diye HES kodum var.
Tamam, konu anlaşılmıştır.
Bağırma çağırma. Geç az bir geç.